Didarı hürriyet, hürriyetin güzel yüzü. Biz onunla meşrutiyeti ilan edince tanıştık. Meclis-i Mebusan'ı kurduk, anayasal düzene geçtik. bin dokuz yüz sekizde meclis açılıp anayasa işlemeye başlayınca her şey düzelecek diye inandık. Ama öyle olmadı. Önce Balkan Savaşı, ardından Dünya Savaşı. Hepsi üst üste geldi. Onca toprak bir de devlet kaybedince kötülüklerin kaynağı meclis diyenler oldu. Bu topraklar işgal edildiğinde yeni bir devleti biz o meclis ve anayasa ile kurabildik. Türkiye'nin hürriyet mücadelesine bin sekiz yüz elli dokuzda ortaya çıkan Osmanlı'nın ilk örgütlü iktidar mücadelesini anlatarak başlayacağız. Kuleli vakası olarak bilinen ve etkileri bin dokuz yüz sekiz meşrutiyetine, hatta günümüz cumhuriyetine kadar devam eden o girift ilişkilerin ilk halkasıyla başlayacağız.
Kendilerine Fedailer grubu diyorlardı. Hepsi Süleymaniyeli Şeyh Ahmet'e ahit vermişlerdi. Vücutlarımızı feda etmeye hazırız diye. O gün üç bin kadarı erkenden Tophane'ye gitti. Her birinin görev yeri ve ne yapacağı belliydi. Beklemeye başladılar. Bekledikleri bir işaretti. Ama o işaret gelmedi. O gün ne olduğunu anlamadan dağıldılar. Aslında o gün orada ne olduğunu Tophane'de toplanan yirmi bine yakın insan hiçbir zaman anlamadı. Olay yıllarca gizemini korudu.
Gerçekte o gün burada Kılıç Ali Paşa Camii'nde ortaya çıkan bir gizli ihtilal örgütlenmesiydi. İçlerinde din adamları, askeri paşalar, ulema, devlet görevlileri ve şeyhlerin olduğu gizli bir örgüt, Cuma selamlığı için buraya, Kılıç Ali Paşa Camii'ne gelen Padişah Abdülmecid'i devirip yerine Abdülaziz'i geçireceklerdi. Cami avlusuna giren padişah burada fedailer tarafından kıskıvrak yakalanacak, dışarıda bekleyenlerse içeriden gelen işaretle kalabalığı yönlendirip idareyi ele alacaktı. Hasan Paşa Tophane müşiriydi. Olup biten her şeyin içindeydi ve yapılan bütün planları biliyordu. İş ciddileşince birden karar değiştirdi. Doğrudan Serasker'e gitti ve her şeyi anlattı. on üç Eylül bin sekiz yüz elli dokuz Cuma günü henüz padişah Dolmabahçe'den çıkmadan cami çevresindeki fedailer sessizce derdest edildi. Hemen sıkı yönetim ilan edildi. Tutuklanan seksen kişinin hepsi bugün askeri lise olarak eğitim veren Kuleli'de yargılanmaya başlandılar. Askerler, medreseliler, bürokrat ve tarikat şeyhlerinden oluşan bu örgütlenme hiç şüphesiz Osmanlı'nın ilk gizli muhalif örgütü ve bir ihtilal hareketiydi. Tarihte Kuleli vakası olarak bilinen bu yargılamanın tutanaklarını yüz kırk dokuz yıl sonra bulup ortaya çıkaran isim, araştırmacı yazar Müfit Yüksel oldu.
Süleymaniyeli Şeyh Ahmet bu konuda bir örgütleme içine giriyor. Ferik Hüseyin Daim Paşa'yı etkilemeye başlıyor. Ferik Hüseyin Daim Paşa vasıtasıyla başkalarıyla da tanışmaya başlıyor. Bu e, Didon Arif gibi, Katip Arif Efendi gibi. Ondan sonra Hurşit, Tophane şeyi Hurşit Efendi gibi. Daha sonra işte Şeyh Feyzullah Vidini gibi, Şeyh Nakşibendi Şeyhi, Küçük Hüseyin Efendi, Ankaralı Küçük Hüseyin Efendi'nin şeyhi. Yani Tophane Katibi, Didon Arif'in de işte Alparslan Türkeş'in dedelerinden olduğu söyleniyor. Tophane Müftüsü o sırada Bekir Efendi. Aynı zamanda Kadiri Şeyhi ve Fevzi Çakmak'ın annesinin babası. Anne tarafından dedesi Fevzi Çakmak. Bir de ünlü Şinasi var. Edebiyatçı Şinasi var. O da bu cuntada yer alıyor.
Şeyh Ahmet'i harekete geçiren asıl neden, Kırım Savaşı sonrası ilan edilen Islahat Fermanı'ydı. İhtilal hareketinin lideri olduğunu yargılama sırasında hiç reddetmeyen Şeyh Ahmet, "Evet, örgütü ben kurdum" dedi. İfadesinde gerekçesini şöyle açıklıyordu. Müslim ve gayrimüslim işlerinin aynı derecede görünmesi ve İslam'la Hristiyanın farkı olmamak ve tefrik olmamak üzere bir ferman-ı âli çıktı.
O vakit benim içim devletten soğudu. Tanzimat Fermanı'nın aksine ıslahat fermanına yurdun pek çok yerinden tepki geldi. Ama onlar için de en önemli olanı İstanbul'da Şeyh Ahmet'in gerçekleştirdiği girişimdi. Gizli örgüt üyelerinin hepsi çeşitli cezalara çarptırıldılar.
Bu seksen kişi içerisinde daha sonra kırk dördü ne ceza uygulanıyor. kırk dördü ceza görüyor, diğerleri serbest kalıyor. Bunlardan da bir kısmı işte bir daha memleketine gidip İstanbul'a gelmemek üzere cezası vesaire, bütün yani hafif cezalarla da geçiştiriliyor. Ama ilk elebaşı on iki kişi hakkında idam cezası şey ediliyor, tertip ediliyor. Bunlar müebbet hapse çevriliyor. Ve bunlar sürgün edilmeye başlanıyor. Yani hapis yatacakları yerlere gönderilmeye başlanıyor.
Sultan Abdülaziz tahta çıktıktan sonra kendisini iktidara getirmek isteyen bu ihtilalci grubun cezalarını affetti. Dikkat çeken bir başka olay, Hürriyet kahramanı Namık Kemal'in Şeyh Ahmet'le Magosa'da aynı zindanda yatmasıydı. Daha da önemlisi, Namık Kemal'in oradan arkadaşı Ebu Ziya'ya gönderdiği mektupta hürriyetperver biri olarak takdim ettiği Şeyh Ahmet'ten Üstad diye söz edip onu kendilerinden saymasıydı.
Osmanlı İmparatorluğu'nun en gizemli eylemlerinden birisi olan Kuleli vakasının kahramanları ne ilginçtir, bugün burada Eyüp Mezarlığı'nda hep bir arada yatıyorlar.
Osmanlı Devleti'nin son dönemecinde yaşanan büyük çöküşün ayak seslerine karşı ilk örgütlü tepki olan Kuleli vakası, uzun on yıllar boyunca sürecek meşrutiyet mücadelesinin ilk sahnesiydi. Osmanlı hasta adamdı ve gerek devletin içinde, gerekse toplumsal güçler arasında hasta adamı hayata döndürme mücadelesini ifade eden yoğun bir çaba içine girildi. Kuleli vakası o çabaların toplumda karşılık bulan ilk adımlarından biriydi. Osmanlı Devleti'ni o noktaya getiren ve çöküş döneminin başlangıcı sayılan olaysa Kırım Savaşı'ydı. Rus Çarı Nikola, o akşam Sankt Petersburg'da izlediği konserden sonra İngiliz sefiri Hamilton Seymour'la sohbete başladı. Konu Osmanlı İmparatorluğu. Tarih dokuz Ocak bin sekiz yüz elli üçtü. Çar Nikola, Osmanlı parçalanıyor, kim bilir ne zaman çöker dedi ve tarihe geçen o sözü söyledi. Osmanlı artık hasta adam.
Rus Çarı Nikola'nın İngiltere'ye teklifi açıktı. Çar Nikola, gelin diyordu İngiltere'ye. Şu Osmanlı'yı parçalayıp topraklarına sahip çıkalım. İngiltere'nin itirazına rağmen Rusya yolundan vazgeçmedi. Osmanlı Devleti'ne savaş ilan etti. Çar Nikola'nın gel Osmanlı'yı paylaşalım dediği İngiltere'de Rusya'ya savaş ilan etti. Ardından Fransa geldi. İlk defa Osmanlı, İngiliz ve Fransız askerleri Ruslara karşı Kırım'da birlikte savaştı.
İngiltere'nin on yedinci yüzyılın sonu, on sekizinci yüzyılın ortalarından itibaren Osmanlı Devleti'ne çok bariz bir şekilde ihtiyacı var. Hangi anlamda? Rusya'ya set olması anlamında ihtiyacı var. Osmanlı Devleti güçlü olduğu sürece, ayakta durduğu sürece Rusya'ya karşı set olabilir. Onun için İngiltere her problemde bu anlamda Osmanlı Devleti'ni destekliyor. Mesela Kırım Savaşı tam olarak bu, bu hedef için yapılan bir savaş.
Kırım Savaşı, İngiltere ve Fransa'nın giderek güçlenen ve pazarlarını tehdit eden Rusya'yı durdurma ihtiyacından kaynaklandı. Henüz çıkarları Osmanlı'nın parçalanmasından yana değildi. Aslında Osmanlı'nın kaderi uzun süre İngiltere ile Rusya arasındaki dengeye bağlı kalarak bir o yana, bir bu yana savruldu.
bin sekiz yüz elli altı yılında burada Paris'te bütün Avrupa ülkelerinin katıldığı bir anlaşma yapıldı. Bu anlaşma ile Fransa yeniden Avrupa ülkelerinin arasına girdi, İngiltere ile ilişkilerini düzeltti. Rusya'nın Osmanlı Devleti'nin iç işlerine karışması yasaklandı. Hatta Rus donanmasının Karadeniz'e çıkması bile engellendi.
Rusya bu yenilgisiyle aslında Fransız ihtilali ve onun bin sekiz yüz kırk sekize kadar devam eden etkilerine karşı sürdürdüğü mutlakiyetçi feodal cephenin liderliğini ve jandarmalığını kaybetti. Antlaşmadan hoşnut olanlardan biri de Osmanlı'ydı. Devlet adamlarıyla Tanzimat Paşaları Avrupa Devletleri ailesine kabul edilmekten dolayı pek memnundular. Çünkü Paris Konferansı'yla Osmanlı Devleti bir Avrupa ülkesi sayılıyordu. Ancak gerçekte bu statünün tarihsel manası oldukça tartışmalıydı.
Osmanlı Devleti Avrupa devletlerinden birisi olarak kabul edildi Paris Konferansı'nda. <clears throat> Bununla Osmanlı Devleti rahatladığını, kendi tamamiyeti mülkiyesini garantiye aldığını zannetti. Halbuki tam tersine oldu. Dağılma daha da hızlandı.
Aslında Tanzimat, Avrupa karşısında geri kalan Osmanlı'nın devlet yapısıyla devlet-toplum ilişkilerini yeniden düzenleme ve kanun egemenliğini kurmaya dayalı bir iyileştirme hareketiydi. Devlet ve toplum, üst yapı değişimlerine dayalı bir modernleşme arayışına girdi. Yenileşme hareketleri, devletin yeni kadrolarıyla birlikte ihtiyaçlarını da ortaya çıkardı. En çok Batı'yla işleri yürütecek dil bilen insanlara ihtiyaç vardı.
Osmanlı Devleti ihtiyaç duyduğu dil bilen kadrolarını eğitebilmek için burada Paris'te bir okul açtı. bin sekiz yüz otuzlarda Mektebi Osmani adıyla açılan bu okuldan devletin ihtiyacı olan pek çok kadro yetişti. Tanzimat aydını ise önce medrese eğitimi alarak buraya geldi. Burada hem Batı kültürüyle tanıştı hem de Fransızca öğrendi. Şinasi, Namık Kemal, Mithat Paşa bu tür örneklerin önde gelen isimleriydi.
Bu arada İstanbul ve bütün Anadolu'da ve ayrıca Beyrut, Şam gibi Osmanlı şehirlerinde misyoner okullarının açılmasından sonra devlet eğitime özel önem verdi. Galatasaray Lisesi, Darüşşafaka gibi liselerden sonra eğitim özellikle ikinci Abdülhamit döneminde Anadolu'da yaygınlaştı. Yeni kurumlarla birlikte yeni kadrolar da ortaya çıkıyor. Ama saray ve bürokrasi hala eski anlayışını sürdürüyordu.
Halbuki karşısında modern insanlar var. Yabancı dil bilen, Avrupa'yı tanıyan efendim ve eğitim, işte az çok bir eğitim, Mithat Paşa o okullardan değil ama kendini yetiştirmiş e, o zihniyette, yani modern zihniyet, modern bir insan şey. E, bu, bu tabii sarayın dramı. E, bunu şey dememesi, e, ayak uyduramaması sarayın dramı, dolayısıyla Osmanlı Devleti'nin dramı.
Aslında Tanzimat'la toplumda bir değişim yaşanıyordu. Geleneği ve alışkanlıkları değiştirmek çok zordu. Ama geleneği değiştirme geleneği de Tanzimatçılarla başladı. Tanzimat'ın ilk dönem aydınları ve bürokratları medrese eğitimi sonrası bu anlayışla yetişti. Çoğu gönderildiği yurt dışında